Selamünaleyküm hanımlar. Ben İğne Oyam Zehra Instagram sayfasından Zehra Karataş. Instagram sayfamdan sürekli soruluyordu, YouTube kanalınız var mı? YouTube kanalı açmayı düşünüyor musunuz diye. İlk defa bir arkadaşım sayesinde YouTube kanalı açtım. Videolarım bundan sonra her gün kısa kısa modeller ya da böyle püf noktaları olan modelleri size anlatmaya çalışacağım. Oyalı suni ip kullanıyorum ben oyalarımda. 4 katlı. Ayrıca bunun satışını da yapıyorum. İğne Oyam Zehra satış olarak sayfamı da inceleyebilirsiniz. İlk başta ben zürafa tekniğini anlatmak istedim arkadaşlar. Onu tülbentte yapmadım. Tülbentte hem kıvırıp hem de zürafa yapmak çok zor olduğu için havludan başlamak istedim. Bu şekilde herkes zaten genel olarak atışı biliyordur ama ben tekrardan sizlere göstereyim. Sonra ara yolu, su yolu, K tekniği sırayla hepsini inşallah sizlere anlatacağım. Bu şekilde tek olan ipi üstten, çift olan ipi alttan düğümlerimi sıkıyorum. Bazı arkadaşlar için iğne oyası bir aşktır. Ben de gerçekten iğne oyası yaparken çok mutlu oluyorum. Severek yapıyorum. İnşallah sizler de en yakın zamanda öğrenip tek tek bana mesaj atabilirsiniz. Çok memnun olurum. Bu şekilde arkadaşlar, oldukça yavaş gösteriyorum ama zürafamız bu şekilde ilerliyor. İstediğiniz sıklıkta atabilirsiniz. Ne kadar küçük yaparsanız o kadar güzel olur oyalarınız. Bir de düğümlerinizi sıkmanız gerekiyor. Hani düğüm sıkılansın ki iğne oyası böyle daha <clears throat> muntazam bir şekilde dursun. İlk videom arkadaşlar, kusurum olduysa affola. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İğne Oyam Zehra YouTube kanalı. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.